Herkese merhabalar. İlişkisel veri tabanları ile alakalı ikinci dersimizde beraberiz arkadaşlar. Geçen derste normalizasyonun faydalarından bahsetmiştik size. Temel olarak mantığımızın şu olması lazım normalizasyonda. Birincisi veri tekrarı olmamalı arkadaşlar. Aynı veriler şurada olduğu gibi birden fazla kez aynı sütunda tekrar etmemeli. İkinci kuralımız da şu. E, yani bir sütuna birden fazla veri girilmemeli. Bir hücreye birden fazla veri girilmemeli. Mesela ne gibi? Şurada Suç ve Ceza diye bir kitabımız var mesela. Yazarı kim? Dostoyevski. Yayın evi İş Bankası. Bir de aynı kitabın mesela Yapı Kredi Yayınlarından olanı var. Buraya gelip de böyle virgül Yapı Kredi diye bu şekilde bir ibare kullanamayız arkadaşlar. Çünkü burada S Q L bizim veri tabanı sunucumuz arama yaparken bu e, yani arama yapmasını çok zorlaştırır, sorguları çok zorlaştırır. Hangi veriyi sorgulayacağını bilemez. Bu da çok büyük bir yanlıştır. Kesinlikle yapılmaması gerekir. Ya da şuraya gelip işte yayın evi I D'si, bu kitap hem bir İş Bankası yayınından var hem de Yapı Kredi'den var. Mesela gelip buraya bir virgül üç falan bu şekilde ibareler kullanamayız arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Şuraya geleceksiniz. Hemen bir tane sütun. İşte burada diyeceksiniz ki aynı kitaptan bir tane daha varsa işte Suç ve Ceza yazarı bu, yayın evi bir değil üç olacak. İşte fiyatı da kaçsa o fiyatını buraya ekleyeceksiniz. İşte buradaki artık I D'ler şu şekilde değişecektir tabi. Öncesinde bu şekilde girmiş olsaydık. Şurada mesela bu yazarlar da hocam tekrar ediyor. Evet, aslında bunu da değiştirmek gerekir. Burada yazarlar diye bir tablo açıp buraya sadece yazar I D'lerini koymamız gerekir. Şimdi Excel'de iyi hoş bu şekilde bahsediyoruz biz bu durumdan arkadaşlar. Peki bunu ya bu yapıyı S Q L'de nasıl oluşturacağız? Şimdi ilişkisel veri tabanı diyoruz ya, ilişkisel tablolar diyoruz mesela. Buradaki ilişkilerden kasıt şu arkadaşlar. Şimdi kitap tablosundaki yayın evi I D'si ile, hatta boyayalım. Şöyle bir açık bir maviye boyayalım burayı. Biz yayın evi tablosundaki yayın evi I D'sini, yani şu iki sütunu birbiriyle ilişkilendirmiş oluyoruz ki iki tablo birbiriyle ilişkilensin. Yani bu şu oluyor. Şu Sefiller kitabının yayın evi kaçmış? ikiymiş. O zaman bu iki I D'sine sahip olan yayın evini bulmak için adam bakıyor bu sütun kimle ilişkilendirilmiş? Kimle? Yayın evi tablosundaki şurayla ilişkilendirilmiş. O zaman diyor ben gideceğim yayın evi tablosunda iki olan değeri arayacağım. Yani şu ilişkilendirilmiş olan sütundaki iki olan değeri arayacağım. Geliyor buraya iki olan değere bakıyor. Aa, diyor ki Sis yayıncılıkmış. İşte bilgileri şunlar şunlarmış. Mantığımız bu arkadaşlar. Şimdi bu yapıyı oluşturmak için de bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Birazdan öğren uygularken de çok daha net bir şekilde kavrayacağız. Bizim tablolarda kullandığımız key'ler var arkadaşlar. Anahtarlar yani. Şimdi bunlardan ilki Ve en önemlisi primary key. Yani bizim birincil anahtarımız. Bizim bu primary key dediğimiz şu işe yarıyor. Bu key'leri sütunlarda kullanıyoruz. Ve biz hangi sütunu mesela primary key yaptıysak o sütunda bir tane kuralımız oluyor. Kural şu. Asla birbiriyle aynı olan veriler o sütunda olamaz. Yani ben gelip şu kitap tablosunda kitap I D sütununu, bunu da şöyle boyayalım. Şöyle yapalım. Şu kitap I D sütununu primary key yaptığım zaman arkadaşlar şu sütunu, bu şu anlama geliyor. Bu sütunda asla aynı değerler olamaz. Yani şurada bir tane bir var ya, bir tane daha bir gelip de şu adama da bir yazamam mesela. Yazmaya kalkarsam hata verir bana. Buradaki değerlerin hepsinin birbirinden farklı olması lazım. Neden peki? Çünkü primary key bizim tablolarda arama yaparken veri tabanının ilk baktığı yerdir. Sorgu yaptığı ekranlarda ilk baktığı yerdir. Yani şu tabloda ben üç I D'li kitabı bulmak istiyorum mesela. E şimdi iki tane üç I D'li kitap olursa bu adam bana hangisini getirecek? Ya da işte işlem yaparken hani dedik ya ortadan ikiye bölüyor mesela sütundaki değerleri. Bakıyor ben dördü arıyorum. bir ile altı arasında ne var? üç var. üçten bölüyor, bunun üstüne bakıyor. E burada iki tane üç varsa nasıl yapacak bu işlemi? Bu tarz işlemler için bu primary key dediğimiz birincil anahtarımızın şartı bu. Asla aynı veriler alt alta gelemez. Yani bu tablodaki her bir verinin kendine ait benzersiz, bakın bu çok önemli, benzersiz bir anahtarı olmalı. Yani kitaplar tablosunda her bir kitabın kendine ait benzersiz bir anahtarının olması gerekir. Benzersiz bir I D'sinin olması gerekir. Yani buna T C kimlik numarası örneğini çok verirler. Neden? Çünkü her kişinin, değil mi? Ülkemizde yaşayan her vatandaşın, her bir bireyin doğduğu andan itibaren, yani bu tabloya girildiği andan itibaren öyle düşünebilirsiniz. Kendine ait bir vatandaşlık numarası vardır. T C kimlik numarası. Ve asla iki kişiye aynı T C kimlik numarası verilmez. Bunlar benzersizdir. Burada da primary key dediğimiz yapıdaki mantık bu. Benzersiz olmak zorunda. Neden? Çünkü indeksleme yapacağız. Biz T C kimlik numarasını günlük hayatta ne için kullanıyoruz? Mesela gidiyorsun hastanede adamlar sana kayıt yapıyorlar. Şimdi seninle aynı T C kimlik numarasına sahip olan başka bir vatandaş olsa, şimdi bu sonuçlar kimin, bu muayene kimin, bu raporlar kimin, karman çorman bir sürü olay olur değil mi? Burada da aynı mantık. Primary key olan sütunda arama yapacağı için bizim veri tabanımız, S Q L'imiz, birden fazla aynı I D olursa burada, iki tane mesela beş I D'si olursa hangi aramayı hangisi için yapacağız, hangi işlemi nerede yapacağız, ortalık karışır, saçma sapan bir hal alır. Bu yüzden primary key olan sütunda şunu çok iyi bileceğiz ki benzersiz veriler olmak zorundadır arkadaşlar. Bu birinci şartımız. Bir de bizim foreign key dediğimiz bir yapı var. Uygulamalara geçtiğimiz zaman bunların hepsinden çok net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Şu foreign key'e geçmeden önce mesela kitap tablosundaki primary key olması gereken sütun kimdi? Kitap I D sütunuydu. Aynı şekilde yayın evi tablosunda da primary key olması gereken sütun neresi? Yayın evi I D arkadaşlar. Şu şekilde. Niye? Çünkü yani iki tane yayın evinin belki adı aynı olabilir. Yani bu, bu tarz belki veriler olabilir ama şimdi biz bu adamlarda işlem yapacaksak şu I D'ye sahip olması lazım ve bu I D'lerin benzersiz olması lazım. Mantık bu. Primary key dediğimiz yapı bu. Hatta foreign key'e geçmeden primary key ile alakalı e, nasıl uygularız, nasıl işlem yaparız, bunun örneklerini yapalım. Şimdi bu birden fazla tabloyu biz S Q L'de de oluşturabiliriz. Ve bu ilişkisel tabloları oluşturacaksak eğer arkadaşlar S Q L'de diyagram kullanmakta fayda var. Yani iki tablo arasında bir ilişki kuracaksam burada olduğu gibi nedir buradaki ilişki? Kitap tablosundaki yayın evi I D sütunuyla yayın evi tablosundaki yayın evi I D sütunu birbiriyle bir ilişki içinde. Buradaki veriler doğrudan burayla bağlantılı. Bu tarz ilişkisel e, yapılar kullanacaksak S Q L'de diyagramlarla çalışmak gerekir arkadaşlar. Şu tablolarımızı bir silelim. Bundan önce var olan tablolarımız varsa şu kitaplar tablom vardı. Bu tabloyu siliyorum arkadaşlar. Delete dedik. Kurtulduk bu tablodan. Şimdi diyagramları nasıl oluşturuyoruz? Bu tabloları şuradan new table yapabildiğimiz gibi diyagramlar üzerinden de tablolar oluşturabiliyoruz. Diyagramları açmak için şuradaki S Q L eğitim D B'nin altında database diagrams'a tıkladım. Karşımıza böyle bir arkadaşlar bilgilendirme ekranı geliyor. Buraya yes diyoruz. Yani bunu oluşturmakla alakalı bize bilgi vermiş oluyor. Daha sonra şu database diagram artık açılmış oluyor. Sonra buna sağ tıklıyorum ve new database diagram diyorum. Bak, yeni bir veri tabanı diyagramı oluşturuyorum şimdi. Şu anda veri tabanımda hiçbir tablo olmadığı için burası boş geliyor. Eğer veri tabanımda tablolar olsaydı o tabloları burada görüntüleyebilecektim. Close diyorum. Ben diyagram üzerinden tablolarımı oluşturacağım. Şimdi gelelim. Sağ tıkladım. New Table dedim. Tıpkı şu tabloların altında New Table diyormuş gibi burada da arkadaşlar sağ tıklayıp New Table diyebiliyoruz. Yani bu da yeni bir tablo oluşturuyor bize. Neydi tablomuzun ismi? Kitap Table.
Kitap table diyelim. Tablolara kısaca ben genelde T B yazarım. Kitap T B yazdım. OK dedim. Bakın geldi karşıma. Şu ekranı bir yerden hatırlıyor olmanız lazım. Nereden? Tablo oluştururken hazırlamış olduğumuz ekran. Şimdi column name bölümüne hemen şuradaki yapımıza göre yazalım arkadaşlar. Şurada ne yapmışız? Kitap I D, kitap ad, yazar, yayın evi I D ve fiyat. Bunu zaten önceki dersimizde tablo oluştururken detaylı bir şekilde işlemiştik. O yüzden e, burada çok da yani bunlarla alakalı oyalanmadan hızlı hızlı işlemleri gerçekleştiriyorum. Column name'imiz kitap I D. Veri tipimiz nedir? Integer. Boş geçilebilir mi? Hayır, geçilemez. İkincisi kitap adı. Nedir bu? Nvarchar işte elli. Boş geçilebilir mi? Geçilemez. Üçüncüsü hemen bakalım şuradan yazar. Bu da yine nvarchar olacak ve boş geçilemez olacak. Dördüncümüz arkadaşlar nedir? Yayın evi. Ama biz burada artık ne kullanıyoruz? Yayın evi I D'yi kullanıyoruz, değil mi? Artık şu yapıyı kullanmıyoruz. Çünkü bu bize boşu boşuna diskte yer kaplatıyor, sorguları yavaş çalıştırıyor, veri tutarlılığını da bizi riske sokuyor. Artık şu tabloyla bir işimiz yok. Biz şu yapıyı kullanıyoruz artık. O zaman buraya da gelip yayın evi I D'yi oluşturmam lazım. Geldim buraya da yayın evi I D dedim. Bunun veri tipi ne olacak? Bakın yine sayısal ifadeler. Şuradaki yayın evi I D'deki veri tipi neyse, yayın evi tablosunda şu veri tipimiz neyse, buradaki veri tipi de o olmak zorunda arkadaşlar. O yüzden geldim yayın evi I D'ye de integer bir ifade dedim. Daha sonra bu da boş geçilemez olsun. Sonra geldim buraya ya da bunu şimdilik boş geçilebilir yapalım. Daha sonra açıklarız sebebini. Çünkü şimdi bunu boş geçilemez yaparsam eğer, ilişkisel tabloda şurada olmayan bir yayın evini de mesela ben buraya gelip kafama göre dört yazamam. Niye? Çünkü burada dört diye bir yayın evi yok. Veri tutarlılığı dedik ya. Olmayan yayın evini burada belirtemem. O yüzden hani ilk verilerimizi yazarken karışmasın diye ihtiyaç olursa boş geçeriz. O yüzden burayı şimdilik allow nulls olarak bırakın. Dördüncü seçeneğimiz neydi arkadaşlar? Fiyattı. Geldim hemen diyagrama. Fiyat dedim. Fiyata da ne yapmıştık? Small money yapmıştık sanırım. Small money olarak veri tipimizi belirledik. Bakın tablom oluştu. Peki bu primary key'i nereye ekleyeceğiz? Primary key dediğimiz şey neydi bizim? Benzersiz olmak zorunda ve her tabloda primary key kullanmalıyız arkadaşlar. Bakın çok çok önemli bir konu. O zaman geldim. Şurada biz neresinde dedik? Kitap I D'yi primary key yapacağız dedik. Şu kitap I D'yi tıkladım. Bakın işlem inanılmaz basit. Sonra sağ tıkladım. Set primary key dedim.
Yapacağım işlem sadece bu. Artık burası primary key oldu. Buraya artık tekrar eden veriler yazamam. Hatta şöyle yapalım. Önce bunu primary key yapmayalım. Yapmadan önceki halini bir görelim. Remove primary key dedim. Yani şu an primary key'di. Primary key olmaktan kaldırdım onu. Şu kitap tablomu kaydediyorum. Şuradan save diagramla. Diyor ki diyagrama bir isim ver. Diyagram sıfır olarak kalabilir. Diyagramımı da kaydettim. Bakın artık kitap table diye bir table var karşımda. Bu table'ı görüntülerken standart görüntüyü yapabiliriz. Şuradan sadece sütun isimleriyle görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki seçeneklerden sadece tablonun adıyla görüntüleyebilirsiniz. Ya da custom deyip kendiniz işte belirleyebilirsiniz. Ya da şu standart görüntüyü kullanabilirsiniz. Bunların hepsini ileride ihtiyacımız oldukça kullanacağız. Tabloyu tutup taşıyabiliriz arkadaşlar şu şekilde. Bunlardan yeri geldikçe bahsedeceğiz. Şimdi şu kitap T B nerede? Gidelim bakalım. Bak Tables'a geldim. Bir kere refresh yaptım. Artık kitap T B buraya gelmiş oldu. Açalım bakalım şu kitap tablomuzu. Edit top beş yüz rows dedim. Bak kitap I D. Şu anda burayı primary key yapmamıştım hatırlıyorsanız. Kitap I D'sine bir dedim. İşte kitap Sefiller, yazar Victor Hugo, yayın evi I D. Bak buraya artık ne gireceğim? Integer bir ifade gireceğim. Farz edelim ki bir olsun. Aslında şu an yayın evi diye bir tablom olmadığı için o ilişkiyi kurmadığım için sorun yok. Ama ilişkiyi kurduktan sonra da şuraya veri girerken dikkat etmem lazım. Fiyata da işte on sekiz dedim. Enter dedim. Bir tane daha yazalım arkadaşlar. Bu e, kitap I D'ye tekrar bir diyelim. Pardon. Gelelim buraya, işte ne olsun? Suç ve Ceza olsun kitabımızın ismi. İşte kim yazarımız? Dostoyevski. Yayın evi I D'sini boş geçtim. Buraya da yirmi dedim. Bak bana herhangi bir hata verdi mi? Herhangi bir hata vermedi bana. Şimdi şu kitap I D'yi primary key yaptığım zaman bunu yapmama izin vermeyecek. Siz şu kitap I D'yi şuradan primary key yaparken öncelikle şuna dikkat edin. Tablomuz bu şekildeyken şu anda tabloda iki tane bir değeri var. Primary key yapmaya kalkarsak hata verir. O yüzden, çünkü zaten iki tane benzer değer var. Burada primary key kullanamazsın der. O yüzden şuradaki veriyi değiştirin arkadaşlar. Daha sonra primary key yapın. Şimdi geldim kitap I D tablosuna. Dedim ki kitap tablosundaki kitap I D sütununa, arkadaşım sen artık primary key'sin dedim. Ve daha sonra kontrol S ile kaydettim diyagramı. Geldim buraya. Şu iki I D'sini bir tekrar vermeye çalışalım bakalım. İşte diyelim ki Diriliş Tolstoy, yayın evi I D'sini boş geçtim. Buna da işte yirmi üç lira dedim. Bak, enter dediğim anda bana hata veriyor. Diyor ki senin burada bir primary key'in var. Bu adamların verileri aynı olamaz diyor arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir konu. Buraya kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Şuradaki de veriyi de o yüzden değiştirmem gerekli. Şimdi bir iki üç şeklinde bunu oluşturabiliriz. Primary key'in özelliklerinden de bahsedelim. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani dersiniz ki ya ben bir iki üç falan bunları her seferinde kendim girmek beni yorar ki öyle olur arkadaşlar. Her seferinde yani siz girerseniz burada yanlışlık yaparsınız muhtemelen. Bunu bir sistem yapalım. Yani bunun bir kullanım şekli olsun. Bu kendi kendine artarak gitsin diyebiliriz mesela. Bunun için de arkadaşlar geliyorum şuraya. Şu kitap I D sütunuma. Bur-, buradakiler böyle bir iki üç diye kalacak tabii. Bunu en başta yapmam lazım. Hepsinin baştan başlaması için. Şimdi uyguladığımda göreceksiniz. Kitap I D sütununa sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Özelliklerde Identity Specification diye bir seçenek var arkadaşlar. Bunun altında Is Identity diye bir seçenek var. Bu seçenek şu anlama geliyor. Bu eğer no ise otomatik olarak başlamıyor. Yes ise şuraya girdiğimiz verileri artık biz giremiyoruz. Kendisi otomatik olarak arttırıyor bu verileri. Peki neye göre arttırıyor? Bakın şurada Identity Seed dediğimiz başlangıç yeri, yani mesela birden başlıyor. Identity Increment dediğimizde kaçar kaçar artacağını gösteriyor. Siz bunu bir yapmayın da yüz yapın mesela. Bu ne demek? Bundan sonra veriler yüzden başlasın ve birer birer artsın demek. Hangi veriler? Kitap I D sütunundaki veriler. Ve buna artık biz müdahil olmuyoruz. Kendisi otomatik bir şekilde hallediyor. Yine kaydettim diyagramımı. Sonra geldim buraya kitap tabloma. Şurada arkadaşlar, tabi burada tabloyu bir kapatıp açmamız gerekecek. Çünkü oradaki özelliklerde bir değişiklik yaptık. Bakın artık şuraya biz veri giremiyoruz. Burası gri oldu fark ettiyseniz. Hemen yeni bir kitap girelim. İşte diyelim ki Savaş ve Barış. İşte kim? Tolstoy. Yayın evini yine boş bıraktım. Fiyatına da on yedi lira dedim. Bakın Enter dediğim anda şu bir iki üçü etkilemez. Neden etkilemez? Çünkü ben o özelliği eklediğimde henüz bir iki üç yoktu. Yani daha doğrusu bir iki üçten sonra ben bu özelliği ekledim. O yüzden bir iki üçten sonrakiler için bunu uygulamaya başlar. Bu yüzden bu diyagramı oluşturduğunuzda daha ilk veriyi yazmadan şurada set primary key yaptıktan sonra identity'yi, e, is identity özelliğini yes yapmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Bak yüz oldu. Hemen bir kitap daha yazalım buraya. İşte ne kaldı? Mesela Anna Karenina var.
Anna Karenina, işte bu da Tolstoy'un. Biz de Tolstoy yazmışız. Yayın evini yine boş geçtim. yirmi sekiz. Bak enter dediğim anda kaç oldu? yüz bir oldu. Neye göre? Bu biraz önce dedik ya yüzden başla birer birer arttır diye. Oradaki yapıya göre artıyor arkadaşlar şuradaki veriler. Ve hata oranı sıfır. Yani ben buraya aynısını yazar mıyım, problem yaşar mıyım falan, böyle bir problem yok. Primary key'in özellikleri bunlar. Çok çok kullanacağız. Çok fazla kullanacağız yani. Ee, oldukça da ihtiyacımız olacak. Bu dersi burada sonlandıralım. Diğer dersimizde arkadaşlar foreign key'den de bahsedelim. Ve artık e, böyle işimize yarayacak daha e, profesyonel bilgilerle devam ederek ilerleyelim. Temelleri oturtmuş olalım. Diğer derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu dersi burada sonlandırdık. Hoşça kalın.